Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden bahsetmiş olduğum kasa tanıtım videosunu çekiyoruz. İlk öncelikle ben bir kabaca üstünden geçeceğim. Sonrasında zaten kardeşim var yanımda. Yankı da gelecek.
Ben de varım.
Ee, şu an bilgisayarın başında o. Arkadaşlar ee, bu arada bu videoda hiçbir şekilde reklam yoktur. İlk önce Windows on birden başlıyorum ben. Windows on bir ee, normal normal Windows on bir yani.
Normal Windows on bir. Ben tanıtayım parçaları. Şöyle bir D D R beş C L otuz altı altı bin megahertz RAM'imiz var. Ee, on altı gigabayt.
Evet.
Tek kanal kullandık. Sonradan yükselteceğiz.
Şuraya koysana. Heh, tamam.
Şöyle e, bir terabayt beş bin okuma yazma hızlı M iki S S D var.
Bunu daha sonradan da geliştirebiliyoruz arkadaşlar.
Böyle Windows on bir abim söyledi zaten.
Ee, bir dakika.
Şimdi kasaya geçelim.
Ekran görüntü gitti Yankı.
Düzgün mü şu an?
Dur. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, videoyu az önce ekran gitmişti. Bu buğulanmıştı ekran. E, burada görmüş olduğunuz gibi Windows on bir Home e, ve S S D'miz burada bin beş yüz bin beş yüz değil, o kadar da değil.
bin beş yüz bir terabayt beş bin beş bin okuma yazma.
bir terabayt beş binlik şey. Bu da D D R beş, nereden şunun çevirsene yankı kutusunu.
Ha, tamam.
İşte şöyle D D R beş on altı gigabaytlık RAM'imiz var burada da. Bu e, şimdilik tek slotluk RAM kullanıyoruz. İleride genişleteceğiz biz bu RAM'i.
Bu fiyat aralığında alacağınız en iyi P C'lerden birisi. Ama Windows on bir orijinal almazsanız e, daha iyisini alabilirsiniz. Windows on bir orijinal almazsanız altmış iki bin liraya falan denk geliyor.
Az. Evet.
E, Windows on bir Pro'yu, ne Pro'su ya, normali alırsanız yetmiş bin liraya denk geliyor. Kasayı tanıtalım şöyle.
Kasamız da burada.
yedi yüz elli watt artı seksen bronz R T X temperli cam bir kasamız var. R G B.
Ee, benim yaptık gözüktü.
Fazeon bir kasa.
Neyse şu an.
Şimdi ee, sıvı soğutmaya geçelim. Şey.
Evet arkadaşlar, il-, bence ilk şeyden şu M S I'den başlayalım.
Yok. Güzel. Bence bunu başlayalım.
Neyse arkadaşlar, burada Poseidon Elite R B G iki bin iki yüz kırk var.
iki yüz kırk milim.
A, Poseidon da üç yaşındaymış. İyi ki doğdun Poseidon.
Ee, şöyle söyleyelim. Poseidon gibi güzel bir performanslı sıvı soğutma işlemcimizi kutusu yok burada. Ee, stok fanlı ama biz bunu kullanacağız. Sıvı soğutma olarak, işlemci soğutma olarak. E, işlemcide stok fan vardı. Kutusuz işlemciydi. A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz F sistem D D R beş bir sistem. Zaten anlamışsınızdır. Burada iki yüz kırk yazması da işte iki fanlı olduğunun anlamına geliyor. iki yüz kırk yüz yirmi ise tek fanlı, iki yüz kırk ise iki fanlı, üç yüz altmış ise üç fanlı.
Şimdi geçelim.
Yankı bir, bir şey soracağım abi.
Evet.
Şimdi ben seni dinlerken yoruldum. Sen nasıl konuşurken yorulmuyorsun abi?
Ezberledik. Böyle bir B sekiz yüz M Pro M S I bir kart var.
Helal olsun sana. M S I'nin
A M D uyumlu.
ekran kartı değil mi bu?
Yok, bu anakart.
Yok, ha anakart işte neyse.
Ekran kartı beş bin altmış Ti. Ee, şu şekil göstereyim. Bu çok gelişmiş bir ekran kartı. Düzgün bir ekran kartı.
Ekran kartı.
Ay, hep senin yüzünden ben de aynı oldum.
<laughs>
Anakart. Bu e, Ryzen'le uyumlu. Ryzen'le uyumlu olanlar e, bu şekil A M beş, A M dört oluyor. Intel ile uyumlu anakartlarda L G A olarak geçiyor.
Arkadaşlar bu herhalde Ryzen dokuza kadar destekliyor.
Ryzen dokuzun üstü yok zaten.
Evet, en son Ryzen dokuz.
E, bu hiç çok fazla ısınmayan ve çok RAM'iniz olsun, ekran kartınız olsun, başka işleminiz olsun düzgün destekleyecek bir kart. Şekil sistemin en ama en en önemli parçasına geçelim.
Hepsini bir geri aç şimdi yankı, bekle abim. Tamam.
R T X beş bin altmış Ti. Ben alırken Asus, evet.
As-, Asus'tan R T X beş bin altmış Ti ee, sekiz gigabayt RAM, normalde on altı gigabaytlık istiyorduk biz.
V RAM.
Neyse.
Şöyle istiyorduk değil. Ben orada e, fazla dikkat etmedim hangisini aldığıma. Bunun on altılığını alacaktım. Sonra fazla dikkat etmediğim için de sekiz gigabayt deyip geçmişim. Yani internetten kendim topladıydım. On, oradan bakıp sekiz gigabayt deyip geçmişim. on altı diyecektim. Orada çok bir şey, çok bir fark var mı yok mu? Ee, çok fark yok aslında.
Zaten arkadaşlar şu an bilgisayar daha yeni elimize geçti, yani aşağı yukarı on on beş gün olmuştur.
Yani Windows falan kuruldu.
Windows zaten kurulu bir şekilde elimize geçti bilgisayar.
Zaten bilgisayarı toplattık. Ben kendim de toplayabilirdim ama hiç uğraşmak istemedim. sekiz gigabayt V RAM'i var. D L S S dört desteği var. D L S S dört nedir? Ee, yapay zeka ile kare oluşturma.
Şöyle göstereyim.
Yapay zeka sayesinde iki, iki yüz olan F P S'inizi üç, üç yüz elliye çıkarıyor. Ve, e, grafiklerinizi arttırıyor. Burada, e, refleks özelliği var anakartın. Aman ekran kartının.
Ben alayım mı abi telefonu?
Dur bir dakika. Ekran kartının.
Evet arkadaşlar, az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum elime aldığımda telefonu ve e, ekranı kapanınca video da kapandı. O yüzden e, en son
Reflekste kalmıştık arkadaşlar. E, bu ekran kartının <laughs> e, refleks onu anlattık zaten.
sen de taktın Netflix'e. <laughs> İşte sekiz gigabayt RAM.
E, refleks özelliği ne işe yarıyor? Mesela bir oyundasın. E, bir anda refleks çevirdiğinde saniyesinde dönebiliyorsun. Ray Tracing zaten çoğunuz biliyordur. Açıklamama gerek yok.
Belki ben bilmiyorum, açıkla abi.
Ray Tracing şöyle açıklayayım. Ee, bir dakika lan, ben de unuttum.
<laughs>
Neyse geçelim orayı çünkü ben de unuttum.
Çevir yani kutuyu.
M S I'nin şey ya.
M S I değil bu.
Ya arkada M S I çıktı ya. Onun şey yaptım. Anlat bakayım burayı da hadi.
Burada anlatayım. Ee, burada kasanın fanından falan bahsediyor.
Bu da G P U işlemci herhalde.
Bu ee, bir işlemciyle alakalı hiçbir şey yok burada.
Ha tamam. Ben şey yaptım zaten.
Burada e, ekran kartının içiyle alakalı bir şeyler anlatıyor.
Elini hızlı hızlı değil de yavaş yavaş yap.
Ben Türkçe biliyorum, İngilizce bilmiyorum. Burada fanlarla alakalı bir şey anlatıyor muhtemelen.
Ben, ben de öyle.
Bakayım burada ne diyor. Burada da performans gösterimi, e, overclock'la falan bir şeyler yapıyor. Overclock nedir? Bilgisayar içinden uygulamayla bilgisayarın performansını arttırmadır overclock.
Şöyle zoom yapayım arkadaşlar.
Gerek yok zoom yapmana. Bunu da bu kadar anlattık. Şimdi e, oyun testlerine geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an oyun testimize geçmiş bulunmaktayız. Bilgisayarımızın oyun testine geçiyoruz şu an. Ee, hatta birazdan bu oyun testinden sonra bilgisayarın bu bilgisayar kısmından, e, bütün özelliklerini göstereceğiz. Bu oyundan sonra Valorant oynuyoruz. Yankı oynayacak, ben izle-, e, anlatacağım, aktaracağım bilgisayarın, e, G P U'sunu.
E, ilk oyunumuz Valorant olacak. İkinci oyunumuz Summerland. Üçüncü oyunumuz Poppy Playtime. Bu kadar. Bu üç oyun oynayacağız.
Normalde Minecraft'ta ekleyecektik ama Minecraft'ta eklemeye gerek du-, duymadık. Yani sıradan bir ofis bilgisayar bile Minecraft'ta bin F P S görüyor.
bin F P S veremiyor. beş yüz F P S'i geçmiyor.
<laughs>
Şöyle söyleyelim, Minecraft'ta direkt bin bin beş yüz F P S falan veriyor.
Evet, zaten, e, epey güçlü bir şey sistem.
bin bin beş yüzde saf gücüyle, Optifine falan yok. En yüksek ayarlardan. Maça başlarsa tabii ki de.
Ve arkadaşlar ben bu videodan bazı kesitler alacağım. Shorts videosu olarak da yükleyeceğim bu videoyu. Aynı zamanda kasanın dış görünüşünü ve, e, diğer ekipmanları falan da, e, ekipmanlarımız tam olarak hazır olduğunda da göndereceğim videosunu.
Şu anda
Neyse şimdi eşleşmeyi bekliyoruz Yankı'yla. Kanka sence bu videoya kaç like gelir?
veya yüz elli.
sıfır veya yüz elli. Oh, bu çok az arkadaşlar.
Şurada ee,
Video on bin izlenirse anca gelir Yankı.
ekran kartının kul-, lan konuşamadım.
G P U sıcaklığı.
Sıcaklığı geç bir ne sıcaklığı? Ben ekran kartının kullanım e, megahertz'i var.
Evet, G P U ya.
Kullanım megahertz'i yani V RAM'leri.
Şu derece ne? Şu derece sıcaklık değil miydi?
Sonra ekran kartının derecesi var burada. Ekran kartının kullanımı var. kırk sekiz kullanılıyor. RAM kullanımı var. on altı gigabayttan şu an iki buçuk gigabayt RAM kullanılıyor. Ee, şu an işlemcinin sıcaklığı var bir de burada. kırk dokuz elli derecelerde oyundayken.
Ve zaten şu an, e, daha ana menüdeyiz, belli olmaz ama bin iki yüz F P S net garanti zaten.
Maçtayken e, sekiz yüz dokuz yüz F P S'lerde oluyor.
Yani arkadaşlar biz zaten bu bilgisayarı toplarken çoğunlukla oyun, e, iç, oyun üzerine şey yaptık, odaklandık. E, ve yani normalde bir millet gider e, bir bilgisayar aldığında şey de yapar, neydi?
Zaten ön bilgisayarı.
Tasarım masarım falan yapar. Biz sadece video editleme ve şey yapacağız işte.
Başladı. Video edit ama artı oyun.
Evet arkadaşlar.
Belki de yayın.
Ben iki yüz abone olduğumda yayın yapacağım arkadaşlar. Yayına başlayacağım.
Şöyle Phoenix'i seçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz videoya.
Evet arkadaşlar, şimdi sonunda eşleşme bulabildik. Yani biz bunu aşağı yukarı kaç altı dakikadır falan bekliyoruz. Şimdi inşallah bir maça da başlayacağız.
Canlarını iyice bir okuyalım da belki bizi bir daha uğraştırmazlar.
Maça başladık. Şöyle bir şerif seçtim.
Sen de niye başlamadın bu arada?
Yani beş yüz altı yüz F P S'te geziniyor genelinde. elli iki derece işlemci. Başlayacak biraz ama on saniye sonra maç. Ne maç bitmesinden tur bitti. Bir salın da bir oyun testi yapak ya.
Ben de bayılmıyorum ama olarak takılsak daha iyi sanki.
Bir de şu an klavye mouse tersimde kalıyor. Düzgün oynayamıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an ben yankının tersinde oturuyorum.
Marshall oynayacağım. Ben Marshall oynamayı seviyorum. Yani genel olarak bu seviyelerde geziniyor. Birkaç kill alayım. Sonra da oyunu kapatırız zaten.
Yani arkadaşlar zaten F P S'te çok bir düşüş yaşanmıyor. Binden e, beş yüze düşüyor. Çok bir düşüş dedim, beş yüz F P S falan var.
beş yüz F P S zaten iyi ki.
Yani bilmiyorum, ben çok hakim değilim bilgisayar piyasasına ama e, akıcı bir şekilde bir iki yıl rahat götürür. Ki zaten yıllık bakımlarıyla birlikte aşağı yukarı üç beş yılı bulur.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşım susar mısın? Oyun oynayamıyorum. İzleyelim arkadaşları. Şu an e, ben sağ elliyim normalde, mouse solda, iki elimi kol kola çarp X çizdim, öyle
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
oynamaya çalışıyorum.
Çapraz oynuyor arkadaşlar.
Düşman yerde.
Düzgün de oynayamıyorum o yüzden e, refleks atamıyorum, random memory falan atamıyorum. Tamam, bir, bir tur daha oynayalım, sonra bitirelim.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşımızı izliyoruz.
Arkadaşlar bu arada Bandicam'da e, video çekme süresi maksimum on dakika. Şu an videonun normal süresi olarak şey oldu.
Bir tane daha çekeriz, üstüne ekleriz. Devam, bir tane daha çekeriz, üstüne ekleriz.
Süremiz doldu. Arkadaşlar ben bu videoyu son kez telefondan editleyeceğim bu arada inşallah. Bir iki hafta sonra zaten tam teşhir, tam neyse işte tam teçhizatla e, genel bir kapsamlı bir video çekeceğiz kardeşimle birlikte. Ben de biraz daha alışırsam bilgisayara çok güzel olur aslında.
C atacağım.
Spike lazım.
Ve arkadaşlar yüz seksen beş abonede şu an bir hedef koydum. yüz seksen beş abonede yüzümü göstereceğim. yüz seksen beş abonede yüzümü gösterip bir video çekeceğim sizlere.
Bu ne? Ha, kapıyı aç. Kapıyı kapattım.
Soru cevap yapacağız arkadaşlar. iki yüz abonede hem
Allah belanı, beş adam birden oradaymış. Arkadaşlar Valorant oyunumuz bu kadardı. Şimdilik videoyu durduruyorum. Ve diğer oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Poppy Playtime'e girdik.
bir korku oyunu herhalde bu, değil mi yankı?
Evet.
Şimdi hemen oyunun bir başlarsak oyuna.
Öyle girdik.
W A S D'yi ben alayım da sen daha kolay olur senin için.
Ya şuraya doğru git. Git buraya.
Nasıl gidilir ya?
Ee, iki yüz elli F P S. Sağ, şu tarafa E'ye bas. E'ye bas.
E'ye basayım dur.
Böyle bu oyun için inanılmaz yüksek bir F P S. İşlemci, işlemcinin sıcaklığı kırk sekiz, ekran kartının sıcaklığı altmış yedi derece.
Yani arkadaşlar oynanır mı oynanır. Yani akıcı bir şekilde gider.
Yani bu şekilde. Ayarlarına, ayarlarına girelim.
En yüksek ayarları çeksene yankı.
F P S limiti yok. Full screen, blur on, graphics.
En yüksek ee, ayarları da değil mi yani şu an?
Evet, bir dakika.
En yüksek ayarları al abi. Bir de en yüksek ayarları da bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz Poppy Playtime'a.
Az önce Bandicam'ın on dakikası dolduğu için video kesildi arkadaşlar. Şimdi ben epey bir uzun montaj şey olacak herhalde bu videoda.
Neydi buranın rengi?
Ama yankıyla yarı yarıya yapacağız artık böyle.
Şuradaki renkleri unutmamam gerekiyor da bu niye koşmuyor?
Tamam, ben ver bana sen.
Ha tamam, pardon pardon bırak.
Ver, ver ben şey yapayım.
Şu shift'e basacağım koşmak için.
Tamam.
Şimdi trenlerin rengini unutmayacağım. Bir dur bir, dur bir. Pembe, yeşil, pembe, sarı, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Tamam abi. Say say sayıklayıp durma, pardon.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı, yeşil, dur bir.
Konuşamadım. E'ye bastım.
Yeşil, pembe, yeşil, sarı. Nasıl? Ha pardon, yeşil, pembe, sarı.
Evet.
Açtık burayı.
Şimdi arkadaşlar içeri giriyoruz.
Şunu da alıp bırakacağım arkadaşlar. Şimdi kaset taktık. Ve arkadaşlar bu oyunda bu kadar olsun. Çünkü e, bu uzun sürecek bu oyun biraz. Hemen videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi Summerland'den devam ediyoruz.
Ben deseydim neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi yankı Summerland oynayacak. F P S'imiz yüz seksen yani idare eder.
yüz seksen.
Bilmiyorum.
Bu arada Valorant'ta
İdare eder değil. Çok çok yüksek böyle bu oyuna göre.
Valorant'ta epey bir şey yaptık.
Zaman harcadık.
Evet ya. O videoyu, o videonun o kısmını kesmesi epey bir vakit alacak. Neyse Yankı ile birlikte şey yaparız o zaman.
Böyle bir geçişi var ya.
Değil mi Yankı'cığım? Ben sana öğretim çaktık da.
Çok alırsın nokta com.
<laughs>
Geçebiliriz. Geç. Hikayesini izlemek zorunda mıyız?
Arkadaşlar inşallah sizin de bunun gibi bir sisteminiz olur. İnşallah daha iyisi olur.
Amin.
Amin.
Şöyle bir e, kontrol istedim.
Hmm. En yüksek ayarlara geçsene bir Yankı.
Pardon pardon. Menu. Oyun içine girdim galiba. Summerland. İlk defa bu oyunu oynuyorum. Steam'de dolaşırken buldum.
Korku oyunu mu?
Bilmiyorum. Geldi mi?
Bilmediğin oyunu neyin oynuyorsun oğlum?
Girdik. F P S'imiz yüz seksen. Bence böyle bir oyuna göre güzel.
Ver ben şey yapayım, yürüteyim.
Yürü.
Yürü. Shift'le şey yap.
Remain calm diyor. Aha.
Bas tuşa.
Yürüme.
Okay, I'm Um,
Boş yapma.
Gelme oldu.
hello!
Bir de en son bir Minecraft'ta sadece girip bir F P S'i gösterebiliriz arkadaşlar.
Well, you're probably pretty confused, and that's fine. It's to be expected.
Evet.
But I have to explain all this constantly, and I don't really care to do it again.
Bu oyundaki F P S'imiz de böyle yani.
I'd say I do it hundreds of times a day, but time doesn't
Minecraft yapmayalım ya ya da.
Evet.
really exist here, so...
Gerek yok.
Bence de ya.
Look, all you need to do is walk outside into the hallway and into your first trial.
Eee o zaman altmış derece G P U, üç bin kullanım var.
Your body will be reenacting events exactly as they had
RAM de üç bin. elli derece G
Şu oyunun sesini
occurred before.
P U, yüz
kısabilsek.
Simply put, your free will won't exactly be that free anymore.
seksen F P S'in altına ne iniyor, ne duruyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
I'll be watching you so I can tally up your score, but fair warning.
Sus bir dakika Yankı. Şu oyunu bir kapatalım.
O bilgisayarı tanıttık, oyun testini yaptık.
Kapanışı ben yapayım Yankı. Kanal benim yani.
Evet. Hı.
Vallahi hiç susmuyor arkadaşlar. Normal hayatta da böyle. Çok aktif bir kardeşim var. Severim kendisini. Ekmeğin arasına neyse.
Tamam, devam et, boş yapma ya.
Arkadaşlar şimdilik bu videoda böyle olsun. Ben çok araya girmedim. Ben çok konuşamadım. Çoğunlukla kardeşim Yankı konuştu. Çünkü benim istediğim oyunlardan oynatmadı. Yani oynayamadık. Ee, şimdilik bu videoda böyle olsun. Yakın zamanda ekipmanları aldığımda video aralıksız olarak gelecek. Ha, Minecraft'tan ee, haber verelim. Minecraft serisi olmayacak. Yankı, ben, Yasin. Güçlü bir şekilde Minecraft,
Ee, ama ikimiz bilgisayar üzerinden atabiliriz.
yani bilmiyorum. Yankı, ben, Yasin üçümüzün olduğu bir seri olmayabilir. Bilmiyorum.
Sadece ikimizin olduğu bir seri olabilir. Çünkü Minecraft'ta uzaktan oynama gibi bir özellik.
Yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu az önce durdurdum. Yankı bir şey söyleyecekti, söyledi.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Şu an gece saat üç. Bu videoyu ben sabah editleyip sabah editleyip ertesi gün yükleyeceğim inşallah.
Veya
Kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz, hoşçakalın ve bye.